Gargamel'in başının altından çıktı. Ve iksirimde kullanmam için çileğimiz olmazsa başarılı da olacak.
Bu, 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 daha fazla dayanamayacağız.
Evet, uyumak için bile çok soğuk.
<laughs> Mutlaka bu konuda yapabileceğim bir şeyler olmalı. <laughs>
Ne, ne, neydi o?
Ejder dönmüş.
Ah zavallı şey, soğuktan donmuş olmalı.
Ha, bu bizim için bir şans olabilir. Bir yerlerde bununla ilgili bir formül olduğuna eminim. Ha, ha işte buldum. Hadi şimdi şu ejderi aşağı doğru eğin.
Hey, başardık!
Şirin Baba yine her şeyi berbat etti ama beni yenemeyecek. Beni asla yenemeyecek. Asla, asla. Oh. Oh. Oh.
Ah! Ah!
Gidelim buradan.
Gülümse Ejder, sana bir hediye getirdim. Hiç komik değildi.
Yeni azman kafesimi nasıl buldun Somurtkan?
Ben kafeslerden de nefret ederim. Ha? Hey!
Kusura bakma Şirine ama ejderin hıçkırığı konusunda bir şeyler yapılmalı.
Ama yakında iyileşip her şeyin eskisi gibi...
Şirin Baba, Şirin Baba! Hop, biraz çilek buldum Şirin Baba.
E peki nerede?
Kapının önünde. Hadi gidelim hemen toplayalım. Aa, çilekleri yemiş.
Aa, hayır, çok ayıp dostum.
Artık çileklerin nasıl kaybolduğunu biliyoruz.
Ve onun neden hıçkırdığını.
Bunu söylediğime üzgünüm Şirine ama artık o köyde kalamaz. Sen ve güçlü onu ormana, ait olduğu yere geri götür.
Aa, sanırım haklısın Şirin Baba.
Ay, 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 ay. Bu arada çilek aramaya da devam etmeliyiz tabii ki.
Şşt, Azman, dinle. Şirinlerin sesine benziyor.
Huh, bir an için başımızın belada olduğunu sandım Şirine.
Yanılmadın, başınız belada sefil küçük şirinler sizi.
Ay, ah!
Anne. Ha?
Artık elimdesiniz. <laughs> Ömrüm boyunca bugün için yaşadım ben. Aa!
Ah, sen zırhlı bir şövalyeden çok daha iyisin.
He? Oo, şuraya bakın.
Ah!
O şirinleri bırak dev kertenkele. O şirinleri bırak diyorum sana. Oo, hayır. Hayır. Oo, dur. Hayır. Oo, iki şirin kaybettik Azman. Ama bunun karşılığında Azmancığım gizli bir silah kazandık ya. <laughs>
Şirin Baba, Şirin Baba. Gargamel ejderi yakaladı.
Gargamel'in ellerindeyken en büyük düşmanımız olabilir. Şimdi çileklere daha çok ihtiyacımız var. Görünmezlik tek silahımız olabilir.
Bulacağız Şirin Baba, merak etme.
Çilekten nefret ediyorum ama Gargamel'den daha çok nefret ediyorum.
Bölgeyi yeterince iyi aramıyorsunuz. Eğer Şirin Baba burada olsaydı derdi ki şu çalılığı arayın, şu deliği arayın, şuradaki taşın... Ha, bazılarının yön kavramı bile yok.
Bu ateş püskürten yaratığı kullanmamızın bir yolu olmalı Azman. Hmm. Buldum. Oh, o kadar kötü bir dahiyim ki ben. Kötü, <laughs> çok kötü, daha da kötü, kötü kötü kötü. <laughs> Artık şirinlerin sonu geldi Azman. Sonları geldi onların. <laughs> Hmm. Bu sefer o kahrolası şirinler benden asla saklanamayacaklar.
Hey, o da ne? Aa, Gargamel.
Bu Gargamel, Gargamel bu.
Evet, Gargamel. Oradan köyü rahatça görebilir Büyük Şirin.
Köyleri buralarda bir yerlerde olmalı Azman.
Ya bu gelen Gargamel.
Oradan köyü rahatlıkla görebilir Şirin Baba.
Görünmez formül için hala yeterince çileğimiz yok ama.
Ama bir şekilde onu durdurmalıyız.
Bunu bana bırakın Şirin Baba.
Ha, bütün bu heyecan beni yorgun düşürdü. Hı, hı.
Aha, işte geliyorlar tıpkı düşündüğüm gibi. Azman, saldırıya hazır ol. Şimdi de sıra gizli silahımıza geldi.
Aa, bu küçük ejder.
Hazır. Nişan al. Ateş!
Ay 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 anne, anneciğim anneciğim anneciğim.
<laughs> Gerçekten de çok etkili bir silahsın ateş püskürten dostum.
Tembel Şirin, o balonu patlatmak için daha yakına şirinlemeliyiz.
Hazır. Nişan al. Ateş!
Ay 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 ay.
Tırtıl tüyü, tırtıl tüyü istiyorum.
Hepsi bitti Şirin Baba.
O halde gidip bul.
Evet Şirin Baba, ben de tam bunu yapacaktım Şirin Baba. Ha. Ha, hayır ha, burada hiç kalmamış. <laughs> Ama bulacağım Şirin Baba, merak etme.
Tutun tembel, saldırıyoruz.
Aa,
Ateş! İşte, işte köy orada. Oh, bu gerçek olamayacak kadar güzel. <laughs>
Hazır. Dua edin de işe yarasın.
İşte geliyorum sefil şirinler. <laughs>
köyü gördü.
Onu durdurmalıyız tembel Şirin.
Köy hedefe kilitlendi. Hazır. Nişan al. Ateş!
Ejder.
Düşüyor, hayır.
Peki köy, köye ne oldu? Ama ama gö- görmüştüm, gördüğümü biliyorum.
İşe yaradı Şirin Baba.
Azman, Azman köyü köyü kaybettik. Seni sefil yaratık, senin hatandı, senin hatan! İmdat! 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 İmdat!
Ve göstermiş olduğunuz cesaretten ötürü sizi tebrik ediyorum güçlü Şirin ve tembel Şirin. Hey, tembel Şirin nerede?
Sorunların çözüleceğini biliyordum Şirin Baba. Bir an için bile korkmadım. Onlara senin her şeyi... Aa, Gargamel!
Hepsi senin hatandı. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Oo!